Olca. Bilmeden gelip bastı bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun ortasında, gördüğüm bu çimsek Anadolu'nda. İstiklal uğrunda, namus yolunda. Can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele Son vatan parçası geçerken hele Mehmet'in düşmanı boğduğu sele Mübarek kanını kattığı yerdir Düşün ki haşr olan kan Kemik etin Yaptığı bu tümsek amansız çetin Bu harbin sonunda bütün milletin Hürriyet zevkini kattığı yerdir.